Evet dostlarım. Bunlar da Şişli'den kurtardığımız evlatlar. Ne? Küçük zeytin. <laughs> Ne? Ne istiyorsun? <laughs> Bunlar biliyorsunuz kanlı ishal, ağır bir hastalık geçirdiler. Ve tedavileri bitti çok şükür. Suyunuz tertemiz, suyunuz bol. Bahçeniz tertemiz. Ve mamanız da o kadar bol ki mamanın içinde yatıyorsunuz. Eşek sıpaları size. Yemek o yemek, nimet o. Sıpa seni. Şuraya bak şuraya. Nimet lan o. Sıpa seni. Çarpılacaksın. Eşşoğlu eşek. Evet. Yuvalarınız tertemiz. Her türlü ilaçlarınız yapıldı. Sıpalar sizi ya. Bir de mamanın içinde yatıyorlar ya. Cennet gibi. Eşek sıpaları. Bir de bana öyle baksa keşke. Sıpalar size. Eşşoğlu eşekler. Ne? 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 Sıpa seni. Seni sıpa seni. Seni sıpa seni. Eşek sıpaları. <laughs> Seni yiyeceğim seni. Oh, şunu yiyeceğim. Eşek sıpaları. Sen. Çın. Sıpalar sizi. <laughs> Ulan var ya. Şu sizdeki keyfin, yaşamın var ya, onda biri bende olsa var ya eyvah diyeceğim ya. Mamanın yeme içinde yatıyorsunuz, üstünde yatıyorsunuz. Suyunuz var bol bol. Tedavileriniz yapılıyor, ilaçlarınız veriliyor. Bahçeniz tertemiz, sıpalar size. İyi evlatlar, ben gidiyorum. Mamanızı verdim, suyunuzu verdim. İlaçlarınızı verdim. Benden bir şey istiyor musunuz? Hı? Serseriler sizi. Dostlarım sizi seviyorum. Sevgiler, saygılar, asmalık.